Sevgili arkadaşlar tekrardan merhaba. Çarpanlar ve katlar konusundan şu ana kadar çıkmış LGS örnek sorularını ve LGS'de çıkmış soruları birlikte çözmeye devam ediyoruz. İlk 10 soruyu ilk videomuzda çözmüştük. Şimdi 11. soruyla devam ediyoruz. Evet bana ne diyor? Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur diyor bu sorumda. 2019-2020 Kasım ayına ait bir soru. Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz 180 metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan birine 12'şer metre arayla kediler için, diğerine 15'er metre arayla köpekler için kaldırımların başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Tamam. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuştur. Bana sorduğu neydi? Muhtarın kaç tane su kabı koydu? Şimdi paralel iki tane yol çizdim. Sevgili arkadaşlar, deniz başına ve sonuna mama koyduğu için karşılıklı mamalar başta ve sonda karşılıklı geliyor ve bana ne diyor? Karşılıklı geldiğinde mahalle muhtarı su koymuş. Buraya o zaman su kabı, buraya su kabı. Sonra da karşılıklı su kabı koydu. Şimdi geldim. Sonra ne diyor bana? 12 metre arayla kediler için, 15'er metre arayla köpekler için. Ve bunların karşılıklı geldiği yere bakıyorum. Yani 12 ve 15'in ortak katı 12 15 2'ye böldüm 6 15, 2'ye böldüm 3 15, 3'e böldüm. 1, 5, 5'e böldüm. 1, 5 kere 3, 15, 30. Ekokları 60'mış. Yani benim 60 metrede 1 mi karşılıklı geliyormuş arkadaşlar? Yani 60 metrede 1 muhtarın su koyması gerekiyor. Şimdi geldi. 60 metre karşılıklı birer tane daha su koydu. 60 metre birer tane daha su koydu. Evet. 60 metre daha 180 yapıyor. Buraya da zaten koymuştu. Başta söylemişti. Koymasına gerek yok. Toplam kaç yaptı? 1, 2, 3, 4. 4 de karşısında toplam 8 tane su kabı koymuş sevgili arkadaşlar. Geçtim 12. soruma. Önce üst kısmı göstereceğim sizlere. Sonra devamına bakacağız. 2019-2020 Kasım ayında çıkmış. Örnek soru. Önce genel bilgileri vermiş. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu aralar aralarında asal sayılar denir. Tamam. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. İkisi de bildiğim tanımlar. Şimdi geldim. Şu alt kısma bakalım. Yiğit en soldaki hanede bir rakamını çizgiyle hizaladığına göre Yanındaki hanede aşağıdaki rakamlardan hangisi ne çizgiyle hizalamış olabilir? Bakalım bana ne anlatıyor soruyla. Aşağıda 4 hanesindeki rakamlar çevrilerek şifre oluşturulabilen özel bir kilidin görseli verilmiştir. Tamam. Bu kilit ile şifre oluşturulmak istendiğinde yeni şifre oluştur tuşuna basılıp hanelerdeki rakamlar çevrilir. Çevirme işlemi bittikten sonra tamam tuşuna basılır. Devam ediyorum. Kilit çizgi hizasındaki rakamların soldan sağa doğru ilk ikisini ve son ikisini iki basamaklı birer doğal sayı olarak kabul eder. Eğer bu iki basamaklı doğal sayılar aralarında asal ise şifre aktif duruma geçer. Yani bu ikisini bir sayı kabul ediyor. Bu ikisini bir sayı kabul ediyor ve bu ikisi aralarında asalsa asal şifre aktif oluyor. Tamam burayı da anladık önemliydi. Devam. Bu kilit ile yeni bir şifre oluşturmak isteyen yiğit soldan sağa doğru ilk iki hanede oluşturduğu iki basamaklı sayının asal çarpanları küçükten büyüye yani büyükten küçüğe doğru sırayla son iki hanedeki rakamlar olacak şekilde çevirme işlemini bitirip tamam tuşuna basar. Kilit 7'in oluşturduğu şifreyi aktif hale getirmiş. Yani ilk Neye basıyordu arkadaşlar? 1'e basıyordu. Bunun yanında bana neye bastığını soruyor. Şu kısımdaki iki rakam nerede? Neden oluşuyormuş arkadaşlar? Bakın bana ne diyor? Bu sayının asal çarpanları küçükten büyüğe doğru sırayla rakam olacakmış. Bakalım şimdi. Sevgili arkadaşlar. Sıfır geldiğini kabul edelim. 10 olursa 10 sayısının asal çarpanları ne? 2 ve 5. Küçükten büyüğü olursa 10 ve 25 mi oldu? Şimdi 10 sayısıyla 25 sayısı aralarında asalsa şifre kabul edilecek. Ama asal değil. Neden? İkisi de 5'e bölünüyor. Olmadı. 10, 1 zaten sabitti. Yanına 5 geldiğini kabul ediyorum. 15'in asal çarpanları 3 ve 5. 15, 35. Bakıyorum aralarında asal mı? Hayır yine 5'e bölünüyor. Olmadı. 6'ya bakalım. 16. Asal çarpanı zaten sadece bir tane var. 2. O zaman buraya bir şey gelmedi. Bıraktım yine olmadı. Son olarak 8'e bakıyorum arkadaşlar. Üste yazalım. 1'i koydum. Yanına 8'i koydum. 18. 18'in asal çarpanları 2 ve 3. Şimdi ne oldu? 18 ve 23 yan yana geldi. Aralarında asal mı? Evet. 23'ün zaten kendisinden ve birden başka ortak böleni yok. E bunun 23 diye bir böleni yok. 1 e bir zaten birden başka diyordu aralarında asal olması için. O zaman bu ikisi aralarında asal. O zaman şifre kabul edilmiş. Hangi rakam geldiğinde kabul edilmiş? 8 rakamı geldiğinde kabul edilmiş sevgili arkadaşlar. Geldim 13. soruya. Mart ayında bu sene çıkmış bir örnek soru. Bana ne diyor? Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder? Tamam. Şimdi bakalım. Aşağıda Ankara'da Ankara'daki bir günlük film bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri ile ilgili bilgiler verilmiş. Tamam, hiç problem yok. Şimdi ama bana burada bakın bu soru tipinde bir farklılık vermiş. Otobüsün ilk saatlerini bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu tip sorularda ilk buluşma noktasını, ilk birlikte nöbet zamanını, ilk birlikte kalkış zamanını bulup oradan hareket etmem lazım. Şimdi bana burada ne bilgi veriyor bakın? Otobüs firması 90 dakikada bir İstanbul'a, 120 dakikada bir İzmir'e gidiyormuş. Şimdi şöyle düşünelim. 6'da gitti. 90 dakika bir buçuk saat demek. Bir sonraki seferi 07.30 oldu. Şimdi İzmir'e gideceğim bir sonraki seferini bulalım. 7. 120 dakika 2 saat. 2 saat ekledim. Saat 9. Şimdi 7.30 9. Buna bir tane daha ekleyelim. 1.5 saat 7.30. Yarım saat eklesem 8. 1 de 9. Sevgili arkadaşlar, ilk defa karşılaştıkları yer, birlikte geldikleri zaman. Saat 9 mu? Şimdi geldim. Bakın ilk buluştukları birlikte hareket ettikleri zamanı buldum. Saat 9. 9'dan sonra artık ne yapacağım? 120 ve 90'ın ekokunu alıp kaç saatte ya da kaç dakikada bir birlikte hareket ettiklerine bakacağım. Bakıyorum aslında hiç yapmayacağım. EKOK'u şöyle bulabilirim. 90, 120. 90'ın 90, 180, 270, 360, 120, 240, 360. Evet 360. 360 dakikada bir. 360 dakika 60'a bölersem 6 saat yapmaz mı arkadaşlar? O zaman 6 saatte bir birlikte sefer var. Bakalım. 9, 6 da 15, 0'da tekrar birlikte bir otobüs var. 6 da 21, Evet 21'de de birlikte var. Şimdi 21 6 daha 27 4 çıkar. Bir daha 0 3 0 0'da buluşmaları gerekiyor. Ama bakarsanız İzmir otobüsü 11'de, İstanbul otobüsü 12'de bitiyor. Yani böyle bir otobüs yok. Kaç defa gün içerisinde birlikte oldular? 1 2 3 Cevabım B şıkkı sevgili arkadaşlar. Geldim 14. soru. 2018-2019 yılında Şubat ayında bir gelen bir soruydu bize. Ne diyor? Bu durumda toplan bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir diyor. Ne olmuş bakalım? Bir toplantı salonuna genişliği 60 cm olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 cm boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp Son koltuk ile duvar arasında 25 cm boşluk varmış. Tamam. Bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında 15 cm boşluk kalacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Bu düzenlemede ilk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltukla duvar arasında da 15 cm boşluk varmış. Şimdi sevgili arkadaşlar iki duruma da bakalım. İlk durumda aralarında 25 cm boşluk vardı ve sonda da vardı. Başta herhangi bir boşluk yoktu. O zaman 60 25 daha 85 85 85 ve en son bakarsanız yine şu boşluktan dolayı 85 85 gidiyordu değil mi? Tamam. Yani her biri 85'in katıydı burası. Yeni sistemde bu arayı 15 15 yaptı bakın. Sonda da yine 15 kaldı. 60-15 daha. Bunda da 75'in mi katı oldu? O zaman benim buradaki toplantı salonumun uzunluğu hem 85'in hem 75'in ortak katı mı arkadaşlar? Şimdi bakalım bunların bir ekokunu bulalım. En küçük ortak katlarına. Tutalım düz dursun. 5'e böldüm. Pardon 3'e bölelim önce. 3'e böldüm 25 85 5'e böldüm 5 17 5'e böldüm 1 17 17 asal sayı 17'ye böldüm 1 1 Şimdi o zaman bakın arkadaşlar ben burada sonucu bulmayacağım Şöyle bir şey yapacağım Daha pratik olduğunu düşünüyorum Bu iki sayımın ekoku Yani bu salonun olabileceği en az dediği için en az uzunluk 3 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 17 mi? Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu hem 85'e hem 75'e bölüp her birinden kaç tane sığdığını bulacağım. İsteyen arkadaşlarım bu sayıyı bulup onu da çarpabilir ama ben bunun daha pratik olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakın birlikte yapalım. Toplantı salonumun genişliği 3 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 17. Ben bunu öncelikle bir 85'e bölelim. 85 cm boşlukta İlk durumda ne vardı? 17 ile sadeleşti. 1, 5. 5'ler de birbirini götürdü. 3 çarpı 5'ten 15 koltuk. Bakın sadeleştirmek daha kolay olduğu için yapmadım. İkinci duruma bakıyorum. Yine toplantı salonunun büyüklüğünü yazıyorum. Bunda 75 santimetre inmişti arkadaşlar. Aradaki boşluk 15 olmuştu. Ne oldu? 3 ile sadeleştirsem 25. Şu 5 ve 5 ile sadeleştirsem 25. Burada da 17 koltuk mu oldu arkadaşlar? Bakın 15 koltukken 17 koltuğa çıktı. Kaç koltuk daha yerleştirilmiştir diyor. 2 koltuk daha yerleştirilmiştir. Geldim. 15. soru. 2019-2020 yılında Ekim ayında bana gönderilen örnek sorulardan birisi. Bana ne diyor? Buna göre çırakların yaptığı merdivenlerin basamak sayıları arasındaki fark kaçtır? Tamam. Bana ne diyor şimdi bakalım. Bir marangoz ustası yanında çalışan Kerem ve Ahmet isimli çıraklarına genişlikleri ve kalınlıkları aynı. Uzunlukları farklı üçer tane tahta verir. Tamam. Aşağıda ustanın çıraklarına verdiği tahtaların uzunlukları verilmiştir. Usta çıraklarından sadece verdiği tahtaları kullanarak hiç parça artmayacak şekilde artmadan basamak sayısı mümkün olduğu kadar az. Bakın basamak sayısını mümkün olduğunda kadar az ve hem yan tahtaları hem de basamakları tek parça olan yandaki gibi birer metre yüksekliğinde birer tane merdiven yapmalarını istiyormuş. Tamam. Çıraklar kendilerine verilen tahtaların kalınlıklarını ve genişliklerini değiştirmeden ustaların kendilerin, ustalarının kendilerinden istediği gibi birer merdiven yaparlar. Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar benim Ebu Beko konusunda en sevdiğim soru tiplerinden birisi. Çok sevdim bu soruyu ben. Şimdi uzunluğu 100 cm olacak. İki tane o zaman ben 1 metre yani 100 cm'yi uzunluğu için mi kullanacağım? Şimdi geldim bakın. Bunu kesebilirim. 100'ünü kullandım. Neden? Burayı yaptım. Bu 100 içinde burayı yaptım. Artık ayaklarım tamam. Kerem'in yaptığında ne kaldı? Burada 60 kaldı. Burada 80 cm kaldı. Doğru mu? O zaman ben 60 ve 80'den ne yapmak istiyorum? En az basamağı yapmak istiyorum. O zaman benim basamak genişlik uzunluklarım en büyük olmalı. Bakalım o zaman 80 ve 60'ın EBOB'una 80 ve 60'ın EBOB'u 20. Yani benim her bir merdiven genişliğim en fazla 20 cm olabiliyormuş. Şimdi 20 olursa 80'i 20'ye böldüm. 4 basamak buradan. 60'ı 20'ye böldüm. 3 basamak buradan. Toplam arkadaşlar Kerem'in merdiveninde 7 basamak mı var? Burayı hallettik. Şimdi geldim diğerine bakıyorum. Yüzer santim. Bunlardan zaten çıkmıyor. 90'a 60. O zaman şu 200'den 100-100 ayırıp 2 tane ben ayağa yaptım. Şimdi 90 ve 60'ı ne olarak kullanacağım? Basamak için kullanacağım. 90 60 EBOB'larına bakalım yine. Uğraşmayacağım yapmakla. 90 ve 60'ın en büyük ortak böleni 30. 90'ı 30'a bölersem 30 santimetrelik basamaklardan 3 tane. 60'ı 30'a bölersem 2 tane. 3-2 daha. 5 basamak mı çıktı arkadaşlar? Basamak sayıları arasındaki farkı soruyordu. 7 basamak 5 basamak çıkartıyorum. 2 basamak fark var sevgili arkadaşlar. Geldim 16. soru. Yine uzunca bir soru arkadaşlar. 2018-2019 yılında Aralık ayında örnek sorulardan birisiydi. Ne diyor bana? Aynı soğuk hava deposunda bu işlem aşağıdaki kare prizma şeklindeki kollerden hangisiyle yapılabilir? Tamam. Yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koller herhangi bir yüzeyin üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği 3 metreden az olan bir soğuk hava deposuna tavana kadar yerleştirilebiliyor. Yani hem 80-80 yerleştirilebiliyor hem 30-30 yerleştirebiliyor. O zaman burası 80 ve 30'un ortak katımı arkadaşlar. O zaman 80 ile 30'un B kokunu alalım. 2'ye böldüm. 15, 40. 2'ye böldüm. 20, 15. 2'ye böldüm. 10, 15. 2'ye böldüm. 5, 15. 3'e böldüm. 5, 5. 5'e böldüm. 1, 1. 5 kere 3, 15. 30, 60, 120. Sevgili arkadaşlar burası 240 cm miymiş? Şimdi bakıyorum 3 metreden az diyor. Sağlıyor mu? Evet. 3 metrede 300 santimetre demek. Evet burayı da sağladı. Yani burası 240 santimetreymiş. Aslında biraz önceki soru gibi. Bunlar ne diyor? Hangisi bunu aynı şekilde sağlar? Yani iki kenarına da bakacağım. İkisinin de 240'a bölünebilmesi lazım. Şimdi 240. 20-20 gidersem evet 240'a bölünür. 12 tane sağar oldu. Ama 90? Hayır 240 90'a bölünmez. Olmadı. B'ye bakıyorum 240. Hem 120 evet olur. Hem 60... 240 bölersen 4, 240'ı 120'ye bölersen 2. Hem böyle sıralanabiliyor hem 60 üzerinde sıralanabiliyor. İkisi de olduğu için cevap B şıkkı. Geldim 17. sorum arkadaşlar. 2019-2020 yılında yine Ekim ayında karşıma gelen bir soruydu. Ne diyormuş bana? Kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmıştır diyor. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Aşağıda bir ortaokul öğrencilerinin bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi ve pembe renkli iplerin birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmalama tahtaları görülmektedir. Tamam. Bu kedi tırmalama tahtalarının her birinin her biri için kaç metre ip kullanıldığı ve bu iplerin bir metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir diyor. Çok güzel. Öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtalarının tümü için iki eşit ipten eşit uzunlukta bakın burası çok önemli eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin maliyeti 1400 ile 1700 lira arasındaymış. Şimdi sevgili arkadaşlar bana ne diyor iki ipten kullanılan eşit uzunluk varmış doğru mu? Her iki ipten de eşit uzunlukta kullanılmış. Yani mavi için 15 pembe için 12 o zaman bu ikisinin ortak katı olan bir miktarda mı kullanılmış? Bakalım Ekok 12, 15 2'ye böldüm 6, 15 2'ye böldüm 3, 15 3'e böldüm 1, 5 5'e böldüm 1, 1 5 kere 3, 15, 30, 60 Bana en az deseydi eğer Her birinden 60 metre kullanılmış derdim Şimdi sevgili arkadaşlar 60 metrede oluyor Eğer 60 metre kullanırsam Bundan 4 tane Bundan da 60 bölü 12'den 5 tane 60 bölü 4 15'ten 4 tane çıktı bakın. 60 bölü 15, 12'den 5 tane çıktı. Toplam bu kadar çıkıyormuş. Şimdi geldim. Bunun bir ne kadar yaptığına bakalım 60 metrede. 60 metre 1 metresinin fiyatı 4 liraymış. 60 çarpı 4'ten 240 lira buna verdim. 60 metre metresi 5 liraymış. 300 lira. 540 lira bakın topladım harcamış. Ama ben harcamanın ne kadar olmasını istiyor arkadaşlar sorumda. 1400 ile 1700 arası. Şimdi 540 2 ile çarpsam 1080. 3 ile çarpalım. 540 çarpı 3. 1620. Bu iki aralıkta mı arkadaşlar? O zaman bu yaptıklarının 3 katı kadar mı yapmaları lazım? Tamam. Şimdi bakın bu durumda 5, 4 daha yani 540 lira harcandığında 9 tane mi yapılmış? E, bunun ben 3 katını aldım. O zaman masraf 3 katına çıkıyorsa yaptığım sayı da 3 katına çıkacak. 9 çarpı 3'ten 27 tane üretim yapılmış. Geldim 18. soruya. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre. Bakın burası önemli tekrar okuyorum. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal sayı. Tamam olduğuna göre Boyalı karenin içine yazılabilecek sayıların toplamı diyor. Ne yazacakmışım arkadaşlar? Önce tanım vermiş. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa aralarında asaldır demiş. Ve bana bunun içerisine bu karelerin içerisine 3, 5, 7, 9, 11. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Her birinin bağlantısındaki eğer aralarında asal olacaksa. Şimdi Burada aralarında asal olmayan bakıyorum. 3 ve 9 birbirinin katı böleni aynı zamanda. Yani 3 9'un böleni 9 3'ün katı. Öyle söyleyelim. Bunlar aralarında asal değil. Bunu biliyorum. O zaman ben bunları bağlantılı bir yere koyamam. Yani buraya koysam hepsiyle bağlantılı koyamam. Yani 3'ü buraya koyuyorsam 9'u buraya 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 koyma şansım yok. 9'u buraya koyacağım. Şimdi geldim. O zaman 3 ve 9'un merkezde olma şansı yok. Ama onun dışındakilerden 5, 7 ya da 11'i merkeze koyduğumda evet mesela 5'i koyalım örnek veriyorum. 5'i koydum. 7 buraya gelsin. 11 buraya gelsin. Bakın hepsi birbiriyle aralarında sal. 7 koyduğumda da aynı şekilde olacak. 11 koyduğumda da aynı şekilde olacak. O zaman bunların toplamını soruyor. 5 artı 7 artı 11 5, 7 daha 12, 11 daha 23. Cevap C şıkkı sevgili arkadaşlar. Geldim 19. soruma bakıyorum şimdi. Buna göre marketin son bir hafta içerisinde iki baldan yapılmış, yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaç kilogramdır diyor. Şimdi bana ne diyor? Bir markette iki farklı barka bal satılmaktadır. Aşağıdaki gibi 600 gramlık ve 800 gramlık kavanozlar içinde satılan bu ballar ve satış fiyatları gösterilmiştir. Çok güzel. Bana ne diyor arkadaşlar? Son bir hafta içinde marketin A marka satış balın satışından elde ettiği gelir B marka balın satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur. Bakın bize benim için klasik bir soru. Yani hem 160'ın hem 180'in katı olanı bulacağım o zaman değil mi? Şimdi bakalım hemen şurada 160 ve 180'in bir ortak katını bulalım. 2'ye böldüm 80 90. 2'ye böldüm 40 45 2'ye böldüm 20 45 2'ye böldüm 10 45 2'ye böldüm 5 45 3'e böldüm 5 15 3'e böldüm 5 5 5'e böldüm 1 1 5 kere 3 15 45 90 180 360 720 1440 liralık satış mı yapmış arkadaşlar? Tamam. Şimdi şunu düşüneceğim bundan sonrasında. 1440 liralık her birinden satış yapmış ki eşit olabilsin. Şimdi 1440'ı 160'a bölersem kaç tane A markasından sattığını bulacağım. 1440 lirayı 160'a böldüm. Sıfırlarımı götürdüm. 16 8 ile çarpsam olmaz. 9 ile çarpsam arkadaşlar 9 kere 6 54'ün 4'ü elde var 5. 9 kere 1 9 5 de 14 sağladı. O zaman bundan 9 tane paket mi satmış? 9 tane 9 paket satmış. Şimdi geldim. Yine 1440 lirayı burada da 180'e bölelim. Sıfırlarımı götürdüm. Ne olur arkadaşlar 1440'ı 180'e bölersem ne diyebilirim? 8 dersem 8 kere 8 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 1 8 6 da 144. Arkadaşlar 8 paketle bundan mı satmış? Bana ne diyor? Toplam kaç gram satmıştır? Kaç kilogram satmıştır diyor. Bakalım. Şimdi her biri 600 gramdı. 600 çarpı 9'dan 5400 gram bundan satmış. 800 gramda 800 paket satmış. 800 çarpı 8 6400 gramda Bundan satmış topladım. 0, 0, 8, 11.800 gram satmış. Bana ama neyi soruyor? Kilogramı soruyor. Gramdan kilograma geçerken 1000'e bölüyorduk. 10, 100, bir de buraya gönderdim 1000. 11 tam, 10'da 8 kilogram. Bu sene Ocak ayında çıkmış örnek soruydu arkadaşlar. Geldik bu videonun son sorusuna. Bu kaldırma yerleştiren, yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı. Kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır diyor. Şimdi ne diyor bana bakalım. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgen prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak, üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı taşlar yerleştirilmiştir. Tamam. Uzunluğu 30 metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölümle bölünmeden üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakıyorum. Öncelikle ben bir şunu santimetreye çevireyim. Çünkü bunlar santimetre. Desimetre, santimetre. 3000 santimetreden az mı olmasını istiyorum. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar. 70 ve 40. Buranın uzunluğunu bulmak için. ikisi de taşmadan yerleştirildiğine göre. Burası hem 40'ın hem 70'in ortak katımı 40 ve 70'in bir ortak katına bakalım. 2'ye böldüm 20 35. 2'ye böldüm 10 35. 5'e böl 2'ye böldüm 5 35. 5'e böldüm 1 7. 7'ye böldüm 1 1. 7 kere 5 35 140 280 500 60 mı çıktı arkadaşlar? Evet şimdi bakıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar 560'a ben ne, Nasıl bakacağım? 560'ın 3000'den daha küçük hale getireceğim. Ama ben şuna bakıyorum önce. 560'ın içerisinde kaç tane 40 var? Çünkü bana bunun kaç tane olduğunu soruyor. Böldüm bunu 40'a. Sıfırları götürdüm. 5'in içerisinde bir kere var. Bir kere 4. 4. 1. 16'nın içerisinde 4 kere var. 4 kere 4 16 0 0 bana en az denseydi 14 tane var derdim. Ama bana ne diyor? 3000 santimetreden az olacak şekilde en büyüğünü soruyor. Şimdi o zaman bakalım. Ben 560'ı 5 ile çarpsam ne olur? 0 8 Pardon 6 kere 5 30'un 0 elde var. 3 5 kere 5 25 3 daha 2800 cm olur. Bir 560 daha koysam artık 3000'i geçer. O zaman sevgili arkadaşlar 560'ın 5 katı mıymış bu? O zaman 14 tane 560'da 14 taneydi. Evet Uzunluk bunun 5 katıysa 14 çarpı 5'ten 70 tane kullanılır sevgili arkadaşlar. Evet bu videomun sonuna geldik. Son 10 soru için bir video daha çekeceğim. Görüşmek üzere kendinize iyi bakın arkadaşlar.